Herkese bir pazar sabahından merhabalar. Şimdi eşimle oğlum simit almaya, bir şeyler almaya gittiler. Ben de çayı demledim. Şimdi kahvaltılıkları çıkardım. Bir de yumurta haşlanıyor. Böyle güzel bir kahvaltı yapacağız. Size çekmek istedim. Bulaşık makinem de dolu. Şimdi onu da boşaltmam lazım. Onlar gelene kadar hazırlayacağım. Merhaba. Neler aldın sen?
Güzel karıma, güzel karıma sıcacık simit aldım oğlumla, değil mi babacığım?
Evet arkadaşlar, şöyle kurduk soframızı. Eşime sadece simit al demiştim ama bir sürü şey almış, poğaça falan. Ben de bir yumurta haşladım. Çünkü zaten anca bunları bitiremeyeceğiz büyük ihtimal. Bu şekilde kahvaltımızı yapacağız.
Şöyle biz çıktık. Ben şimdi çöpe atıyorum. Kayınvalidem de gelecek. Eşimin babaannesini ziyarete gideceğiz. Eşimin halasında kalıyor. Saat de 1:30 olmuş. Eşimin halasındayız. Şöyle bir çay masası kurdu. Şöyle markete geldik. Bu BİM bayağı bir büyük. Eksikleri alacağız. Oradan eve geçeceğiz artık.
Tamam da kim sürecek arabayı sana?
Şöyle neler gelmiş, neler kalmış bir bakındım. Buzdolabı poşeti alalım, çıkalım. Dur şunu da atayım arabaya.
Hiç annem. Şöyle burada yok herhalde.
Evet, biz eşimin halasından markete geçtik. Market alışverişi yaptık. Şöyle 3 tane süt aldım. Süt bayağı bir gidiyor çünkü biz buzlu soğuk kahve bayağı içiyoruz yani. Kağıt havlu aldım. Bunlar böyle bir alana bir bedavaymış. Şöyle 12'lisi de 130 TL'ye geldi. Sonra başka neler aldım? Benim eşim araba kullanırken yani işte terlik giyiyor. Şöyle terlik bulduk aldık ona. Terlik de 100 liraydı. Mikrofiber bezler tezgahta çok iyi oluyor ama. Yani başka yerde başka bir yani toz alırken falan da kullanılabilir ama ben tezgah için aldım. Başka işte eşim böyle cips falan aldı kendisine. Çikolata falan aldı. Bu onun en favori çikolataları yani en çok bunları yiyor. Yani çok çikolatayla aram yok. Böyle buzdolabı poşeti, mikro poşeti aldım. Böyle yani. Hepsi 670 TL tuttu. Alışverişimiz bu kadar. Bunları yerleştireceğim. Ardından bir soğuk kahve içeriz. Evet, nohutlarımı paketledim. Şöyle 4 paket yaptım. Bunları işte böyle işten gelince pratik oluyor. Bir soğan doğruyorum. Hemen içine atıyorum. Bir yarım saat tekrar pişiriyorum onu. Çünkü çok fazla pişirip dondurucuya attığımda çıktığı zaman ezilebiliyor. O yüzden bir yarım saatte tencerede yemek olarak pişiriyorum. Şimdi bir buzlu kahve yapacağız.
Bizim yazın olmazsa olmazımız buzlu soğuk bir kahve. Şöyle içine birazcık çikolata sosu döküyorum. Bunları döktüm. Şöyle ben kahveyi şöyle şunu da köpürtüyorum. Kahvemden biraz şöyle ben 3 kaşık koydum. Şöyle bir kaşık da ben şeker ekliyorum. Evet, şeker ekledim. Şöyle üzeri biraz geçecek kadar su koyuyorum. Ve çırpmaya başlayacağım. Şunu şöyle çırparak köpürtüyorum. Bence çok iyi köpürtüyor yani bu. Önceden kavanozla da yapıyordum ama bununla da bayağı köpürüyor. Şimdi bu kadar yeter. Buzlarımı atacağım. Evet, mükemmel. Buzlar kaçıyor tabii. Tamam. Şunda buz fazla oldu birazcık. Şöyle 4'er 5'er tane buz attım içine. Tabii istediğiniz şekilde. İstediğiniz kadar buz atabilirsiniz. Sütümü şöyle ekliyorum. Sıra kahveye geldi.
Dolduralım böyle. Evet. Biraz daha şöyle üstüne çikolata sosu. Son halini göstereyim size. Bu şekilde yapıyoruz. Dışarıdan gelince çok iyi oluyor. Böyle serinletecek bir içecek. Ben asitli içecek de içmiyorum. Meyve suyu da çok sevmem. Yani tercih etmiyorum. En iyi bu gidiyor yani. Biz bunları içelim. Oğlum da dışarıda oynuyor birazcık. Biz giriş katta oturuyoruz. O yüzden hemen camımızın altında oynuyor yani. Birazdan o da gelir eve. Böyle biz artık soğuk kahve keyfi yapalım. Saat 5.30 olmuş. Kahvemi içeceğim. Yani karnım hiç acıkmadı. Normalde kahvaltıda o kadar karbonhidratlı şeyler yemiyorum. Ama bugün pazar ve biraz fazla yemiş oldum. Eşimin halasında da atıştırdık. Şimdi soğuk kahveyi içtikten sonra bir şey yiyebileceğimi düşünmüyorum. Oğlumla eşime bir şeyler hazırlarım. Dolapta yemeklerim var. Onları ısıtırım, yerler. Ben büyük ihtimal günü böyle kapatacağım. Çünkü zaten soğuk kahvede beni bilmiyorum böyle bir midemi şişiriyor ve ondan sonra bir şey yiyemiyorum. Bu şekilde artık keyif yapalım. Yarın işe gideceğiz. Bol bol dinlenelim artık. Saat 5.30 oldu zaten.